Atın la şunu bir çukura.
Durun lan! La durun lan! Durun lan! Çekin dokunma ona! Ben bir bakayım. Belki yaşıyordur. Ölmüş. Onu ben gömerim.
Ne iş la doktor? Bu çocuğa pek bir özen gösterirsin ha.
Lan bu çocuk benim kardeşim lan! Benim kardeşim! Abicim, sen bağcığını gene bağlamayı unuttun mu ya la? Ya ben sana öğrettim ya, bunda hiçbir şey yok. Abi bunu şöyle